Fitne çıkaran, fitneyi uyandıran Allah'ın laneti üzerine olsun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fitne ahir zamanda yaşıyor, fitnelerin zamanında yaşıyoruz. Fitneye uymayın, ona uyan hem yapan mel'undur. Allah'ın laneti üzerine oluyor. Allah'ın laneti ettiği insanlar iyi insanlar değil. Çünkü şeytan mel'undur. Ona laneti ilk başta Allah Azze ve Celle lanetledi şeytanı. Ona benzeyenler de onlar da lanetlenmiş insanlar bir şey yapıyor zannederler. Bazen bilmeden alet oluyorlar bu fitneye. Fitne insanlar için kötü bir şeydir. Hiçbir zaman fitnenin hayır verdiği görülmemiş, işitilmemiş. Dediğimiz gibi ahir zamanda yaşıyoruz. Allah fitnelerden muhafaza etsin bizi. Çünkü fitne lanetle beraber geldiği için zulmet endiriyor, bela endiriyor, her türlü kötülüğe vesile oluyor. Allah Azze ve Celle bir şeyi hayır olarak gösterdi mi, o bize hayır, insanlara hayır, insanlığa hayırdır. Şer gösterdi mi, o da istediği kadar iyi göstersinler, o kötüdür. Hiçbir zaman bir fayda vermez, zarardan başka şey vermez. E, tabi fitneyi çıkaran şeytan, ona alet edecek çok insanlar var. O insanlar da şeytana tabi olduğu için o lanetli, onlar da lanetlidir. Bizim yapacağımız şey nasihat etmek, fitneden uzak durmak. Allah hepimizi muhafaza etsin. Çok büyük fitneler ahir zamanda oluyor. Onlardan Allah muhafaza etsin. Allah sahip göndersin. Bütün fitneler yapanları kesip atsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.